Πού είμαστε;
Πάμε προς νότια. Θα περάσουμε κοντά από το χωριό μου.
Memlekete böyle mi dönecektik?
Aynı toprakta büyüdük, şimdi işgale gidiyoruz.
Yunanlılar. Garnizonu kurdular. Takviye yapmakta gecikmemişler. Asker sevkiyatını hızlandırdılar.
Hattın ikinci kolunu buradan açacaklar.
Hmm.
Eminim. Bize en yaklaşacakları yer bu yayda olacak.
Orayı güçlendirecekler. E bir bakmak lazım ne oyuncakları var. Yunan kumandanın yanına yanaşıp ne konuştuklarını bile dinleyebilirim.
Benim de korktuğum o ya, yaparsın. Bize ağır silah lazım. Onlarla böyle başa çıkamayız.
Bir de bakarsın bize nasip olmayan o kamyonları, uçakları kullanamazlar.
Sabah ekibini topla.
Ekip mi?
Nevzat, kıdemlilerden adam toplayacaksın. Çatışma yok. Keşif yapacaksın. Ordu bozmaya gitmiyorsun.
Bana bıraksan
Bırakmıyorum. Keşif görevine gidiyorsun. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Sağa dönmezsen gelir bir de ben seni vururum.
Bir hal geldi başıma, geldi başıma, ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir, derman arar iken derde düş oldum. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevlam.
Ξυπνήστε, ξυπνήστε.
Τι τρέχει;
Vardık mı?
Nehri geçtik, yaklaşıyoruz.
Nereye yaklaşıyoruz?
Köyüme bilemedin üç saat mesafedeyiz. Dağdan inebilirsek.
Kaçacak mısın?
Savaştığımız zaman Türkleri öldürebilecek misin? Onlara düşman diyebilir misin?
Yapabilir miyiz? Otluğa giden yolu bulabilirim. Ormana en kısa oradan varırız.
Σωπάστε. Προσπαθούμε να κοιμηθούμε.
Προπετεύσανε! Προπετεύσανε! Ετοιμαστείτε! Πάρτε τα όπλα! Προχωρήστε!
Mevlam kerimdir, derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir, Mevlam kerimdir. Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevlam kerimdir. Ağlama gözlerim.
Devam et asker.
Derman arar iken derde düş oldum. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir.
Yunus, keşif için becerikli birkaç adam seç.
Ağlama gözlerim,
Sabah gidiyoruz.
Ben gönüllüyüm.
Mevlam kerimdir.
Aceleci olma Ahmet. Daha önüne böyle çok vazife çıkacak.
Huma kuşu suya düştü ölmedi.
Daha önce hiç keşfe çıktın mı?
Dünya Sultan
Nevzat Teğmen niye doğru bana geldi sanıyorsun?
Kimleri seçeceksin?
Süleyman'a kalmadı.
Seni seçmeyeceğim.
Bana bildiklerini öğretecektin, öyle demiştin.
Dedim yare
O yemek dağıtımı içindi. Bu vazifenin şakası yok. Gül toplamaya gitmiyoruz.
nasip olmadı.
Burada kalırsam daha emniyette değilim ya.
Dedim yare gidem nasip olmadı.
Bakalım.
Yarın kumandan sizin oralara gidiyor.
Ağlama
Nazlı'yı da görür mü dersin?
Dua et görmesin. Ahmet kendi mektubunu yazamıyor, bana yazdırıyor derse görürsün.
Sana da hiçbir şey söylemiyor.
Huma kuşu suya düştü ölmedi.
Yapmaz yapmaz.
Huma
Kim var orada?
Lena.
Hristo. Çok şükür. Su üstündekileri çıkaralım. Al. Türk çeteciler göz açtırmıyor. Mahsul kaldırmamıza bile izin vermediler.
Annemle babam Lena. Eve gideceğim. Onlar iyiler değil mi?
Senin gibi gençleri arıyorlar. Gelip saklanan çok oldu. Bildikleri için çeteciler de baskın veriyor.
Lena, onları sordum.
Onlar iyi. Ama evinizde kimse yok artık. Bir Türk ailenin yanında saklanıyorlar.
Neredeler?
Hristo. Hemen gitmelisin buradan. Bu köyde saklanamazsın. Hadi. Hadi. Hah.
Benden selam götür onlara.
Tamam.
Onları mutlaka bulacağım, söyle olur mu?
Ha, tamam. Hadi gel. Dikkatli ol.